Çocukluk aşılarından sonra mı böyle oldu dedim. Durdu durdu. Gözüme baktı. Daha uyanamamış. Yani bebeklik aşılarından sonra böyle oldu o zaman dedim. Ondan olduğunu bile tahmin edemiyor, biliyor musun? Ondan olduğunu bile tahmin edemiyor, biliyor musun? Öyle bir beynini sarmış ki serebral palsi hastalığın ismi şimdi aklıma geldi. Serebral palsi hastası olmuş. Ve o an çocukluk arkadaşım bunu hissetti, dedi ki doğru söylüyorum dedi. Aşılardan sonra oldu dedi çocuğum. Oradaki kardeşlerimize uyardık da uyarmaya devam ediyoruz. Asla ve asla bu Birleşmiş Milletler'in ilaç görünümlü zehirlerini çoluk çocuğuna vurdurmasın.
Evet. Evde doğum tercih eder misin mesela?
Şu an oğlum ve yetişkin kızım var. Bunlar evlenir de eğer bir çocuklar olursa bunların evde doğum yapmasını tercih ederim. Tabii onlara kalmış bir karar bu. Ama ben bu konuda kendilerine tavsiyede bulunurum.
Çocuk sahibi olmak yasaklanıyor mu? Yani dünyada nüfus kontrolü, işte nüfus azaltım programı vesaire derken iş buraya mı geliyor? Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz inşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Eşim hamile diyelim. Doğum yapacak. Hastaneye gitti. Hastaneye gittiği zaman işte doğumunu gerçekleştirdi. Şimdi yeni yeni şartların geleceği, yeni doğum protokollerinin geleceği haber organlarında piyasaya sürüldü. İşte bu şartlardan biri biliyorsun Anadolu'da bebeklik, çocukluk aşıları ve topuk kanı reddi çok fazlalaştı yani. Milyonlarca aşı reddi. Belki de on binlerce, yüz binlerce de şey var. Bu veriler açıklanmıyor ama tahminen böyle düşünülüyor. Topuk kanı reddi var ve bunun önünün alınması için de hastanede doğum yapan ailelere işte belirli şartlar getirip zorla topuk kanı alınmaya çalışıldığı da araştırmacılarca, ailelerce iddia ediliyor, gündeme geliyor. Yani deniyor ki bahanelerle topuk kanı vermeyen ailelerin de zorla topuk kanı alınacağı konusunda işte yok araba olacak, arabanın işte bebek koltuğu olacak, bebeğin ısısı ayarlanacak, işte bebeğin kilosu ayarlanacak, öyle annesine teslim edilecek gibi belli şartlar getirilmeye çalışılıyor ama bizim bildiğimiz üzere Bir bebeğin en huzur bulduğu, en şifa bulduğu yer ana kucağıdır. Kilosu düşükse de zaten ana kucağında kilosunu Rabbim rızkını temin edecek. Bu bunu tamamlayacaktır. Isıysa zaten ana kucağında, ana göğsünde bu yine aynı şekilde ısısını temin edecek. Ve topuk kanı konusunda da insani hakların da çiğnendiği söyleniyor. Hem dini hem de insanların kendileriyle yazmış olduğu beşeri hukuk sistemindeki her hakkı da insanların zorla çiğnendiği. Avukat Cüneyt Bey'le de görüştük. O da bunun dedi kişiyi hüviyetinden yoksun bırakmak olduğunu ve hastanelerde bu konuda şikayette bunu yapanların bu bebeği rehin alma noktasına kadar gidebilecek durumların çok büyük ağır cezalara çarptırılabileceğini Cüneyt Bey de dile getirmişti. Ne demek istersin abi? Şimdi çocuk sahibi olmak yasaklanıyor mu? Yani dünyada nüfus kontrolü, işte nüfus azaltım programı vesaire derken iş buraya mı geliyor? Bir de şöyle bir sıkıntı da var. Doğum oranı, doğum hızı %1.48. Yani batıda %1, %0 seviyelerinde doğum hızı Anadolu'da. Doğuda da %1'in biraz üzerinde. Yani hiç iyi bir görüntü sergilemiyor bu durum. Geçen yıllarda kötü dediğimiz oranda 1 milyon 100 bin, 1 milyon 200 bin yeni bebek doğuyordu istatistiklerde. Bu artık 900 binli seviyelere geldi ve bu kötü bir grafik sergiliyor. Bu konularda ne demek istersin? Görüşlerini merak ediyorum abi.
Şimdi ben tam olarak anlamadım olayı da, topuk kanı vermeyene işte bebek arabası, bebek koltuğu gibi bahaneler mi üretiliyormuş?
Öyle bir haberler dolaşıyor. Yani bir yalanlama da gelmedi.
Topuk kanı verirsen hiçbir bahane üretilmeden çıkıp gidiyorsun.
Aynen. Aynen.
Topuk kanı vermezsen işte senin işte arabanda bebek koltuğu yok, ısın uygun değil falan, böyle bir durumlar iddia ediliyor herhalde.
Evet.
Eğer böyle bir şey varsa bunu yapanlar topuk kanından menfaatlenen örgütünün örgüt elemanlarıdır. Eğer böyle bir şey varsa topuk kanı menfaati örgütünün örgüt elemanlarıdır. Bunu diyebiliriz. Yani Topuk kanı verene hiçbir zorluk çıkarılmayacak. Topuk kanı vermedin diye çocuğunu alman için işte arabanda bebek koltuğu bulunacak, bebek araban olacak, şu ısıyı sağlayacaksın falan filan. Gerçekten abesle iştigal durumlar. İnşallah böyle bir durum yoktur. Bunlar iddiadır diyelim.
Bir de şey vardı biliyorsun yani geçen aylarda, geçen yıl işte yok bebeğin ısısını ayarlayacağız, yok kilosunu ayarlayacağız, yok işte solunumunu düzelteceğiz diye yeni doğan bebek çetelerinin neler yaptığını gördük yani.
Tabii canım.
Testislerini öldürmeden mi tutarsınız?
Evet.
Gittiğini biliyorsun yani olayın. Bunlara da kapı aralayacağı da iddia ediliyor yani açıkçası.
Ya bu konuda vatandaşın haklarını sonuna kadar savunacak, ebeveyn haklarını, çocuğun haklarını sonuna kadar savunacak bir yeni düzenleme yapılması lazım o zaman. Yani 1.48 doğum hızı ne demek? Onu söyleyelim baştan. 1.48 doğum hızı nüfusun düşmesi demek. Yani nüfusun şu an 85 milyonsa 85 milyon kalabilmesi için yanlış hatırlamıyorsam nüfus hızının 2.3 olması gerekiyor.
Evet, 2,5 seviyelerinde olması lazım.
Yani herkes 2,5. Eğer 2,5'tan aşağı düşerse yani 1,5'a düşmesi demek yani bir 20 yıl 30 yıl sonra belki nüfusun yarı yarıya azalması demek.
Maalesef.
Evet. Bunun sebepleri nelerdir diye analiz ettiğimizde, araştırdığımızda özellikle Covid aşılarından sonra ölü doğum, düşük vakalarının ayrıca kısırlığın çok üst düzeyde arttığını duyuyoruz. Müşahede ediyoruz bu durumu. Bunu yabancı yorumcular, doktorlar, Covid döneminde bazı Türk doktorlar da bunu çektikleri videolarla, yazdıkları makalelerle anlatmışlardı. Kısırlığa yol açtığı, ölü doğumlara yol açtığını açıklamışlardı. Alelacele millete kapatmalarla, zorlamalarla, dayatmalarla dikte edilen seyahat özgürlüklerinin kısıtlamasıyla, maçlara girememeyle, okula girememe gibi durumlarla dayatılan Covid aşılarının salgını durdurmak adına olmadığı, aslında belli bir hedefe yönelik olduğu hissediyorduk. Bunu gözlemliyorduk, sorguluyorduk. Buna karşı da yılmadan mücadele ettik. Aydınlatabildiğimiz kadar insanımızı aydınlattık o dönem. Birçok arkadaşlarımızla beraber.
Ancak bunun bir hedefi olduğu nereden belliydi? Bütün medya, sanat camiası, spor camiası, bürokrasi, diplomasi, ekonomistler, yani yazarlar, çizerler, hocalar, politikacılar sanki tek bir yerden düğmeye basılmış gibi hep birden aşı da aşı, aşı da aşı, evde kal, evde kal, evde kal, aşı, aşı, aşı.
Tüm dünyada değil mi?
Maske. Tüm dünyada aynı anda büyük bir operasyon yapıldı. Bu operasyonun bir hedefi olduğu belliydi. Bunun da nüfus kontrolü olduğunu, kısırlık olduğunu, işte turbo kanserlerin arttığını, kalp krizi vakalarının 20'li yaşlara kadar düştüğünü, daha dün Twitter'da vardı, 20 yaşında bir Mardin'de üniversite öğrencisi oturduğu yerde kaldırımda kalp krizi geçiriyor ve ölüyor. Ya biz bundan 5-10 sene öncesine kadar böyle 20 yaş, 30 yaş, 18 yaş kalp krizi vakası duymazdık yani, yoktu. Bir bakıyorsunuz genç yaşlı insanlar kalp krizinden vefat ediyor. Bunun bir nüfus kontrolü, nüfus azaltma projesi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Cenab-ı Allah Müslümanları muhafaza eylesin bu şeytanların şerlerinden.
Amin.
Evet.
Evet abi bu olaylardan sonra da şey de biraz gündeme gelmeye başladı. Evde doğum. Yani hastanede insanlar artık başlarına neler geleceğini polisle karşılaşmaktan, jandarmayla karşılaşmaktan, hastanede hemşire, doktor vesaire baskısı görmekten ya da bebeğinin işte gerçekleşirse rehin alması gibi durumlarla karşılaşmamak için aileler artık eski usul olan evde doğum tercihini gündemine almış durumda ve bu çığ gibi büyüyecek gibi duruyor.
Evet.
Mesela ben sana sorayım. Kısmet Allah nasip ederse, olursa, Rabbimizden belli olmaz. Çocuğun olacak olsa ya da torunun olacak olsa evde doğum tercih eder misin mesela?
Şu an oğlum ve yetişkin kızım var. Bunlar evlenir de eğer bir çocuklar olursa bunların evde doğum yapmasını tercih ederim. Tabii onlara kalmış bir karar bu. Ama ben bu konuda kendilerine tavsiyede bulunurum.
Evet. Eyvallah.
Veya gerçekten Müslümanlara ait güvenilir bir hastane olabilir. Bu konuda bize dayatma yapmayacak bir hastane olabilir. Ya özellikle bu çocukluk ve bebeklik aşıları konusunda ben özellikle senin sayende bilinçlendikten sonra birkaç yıl öncesinden itibaren
Estağfurullah.
Çevremde gözlemliyorum. Mesela örnek vereyim, çok yakın bir arkadaşım var benim, çocukluk arkadaşım. Yani 45 senelik arkadaşım değil. Bursa'da ikamet ediyor.
Evet.
Bunun 25 yaşında bir oğlu var. Bu çocuk 25 yıldır yatalak, gözlerini bile oynatamıyor. Hiçbir şey konuşamıyor. Hiçbir kası hareket etmiyor. Kemikleri ufak bir darbede kırılıyor. Yani bir bitki gibi.
Allah yardım eylesin.
Ve bu kardeşim, bu arkadaşım bu çocuğa 25 yıldır bakıyor. Altın temizliyor, banyosunu yaptırıyor. Yatak hastası, yani yatarken vücudu yara olmasın diye devamlı onun işte ilaçlarını yapıyor, çeviriyor. Ve 25 yıldır.
Rabbim karşılığını versin inşallah.
Birkaç sene önce kendisine sordum. Senin dedim oğlun ilk doğduğunda böyle miydi dedim.
Hmm.
İlk doğduğunda böyle miydi dedim. Yok dedi, 4. aya kadar dedi gülüyordu dedi, ağlıyordu dedi, bizim hareket ediyordu dedi, bizim yaptığımız şeylere tepki veriyordu dedi. 4 aydan sonra dedi böyle oldu. Dedim ki çocukluk aşılarından sonra mı böyle oldu dedim. Durdu durdu. Gözüme baktı, daha uyanamamış. Yani bebeklik aşılarından sonra böyle oldu o zaman dedim. Ondan olduğunu bile tahmin edemiyor, biliyor musun? Öyle bir beynini sarmış ki serebral palsi hastalığın ismi şimdi aklıma geldi. Serebral palsi hastası olmuş. Gitmedikleri profesör, gitmedikleri hastane. Bu tabii çok büyük bir maddi kayıp, zaman kaybı, iş gücü, emek kaybı ve çocuğunu böyle bir acısını yıllar boyu çekmek tahmin bile edemezsin yani, büyük bir sorumluluk. Ve o an çocukluk arkadaşım bunu hissetti, dedi ki doğru söylüyorum dedi. Aşılardan sonra oldu dedi çocuğum. Ve 25 yıldır bunun farkında bile değil.
Tüh.
Bak, o kadar doktorlara, profesörlere gidiyor, farkında bile değil. Cenab-ı Allah insanı en güzel şekilde yaratmış. Bu ayette de geçiyor, sen daha iyi bilirsin. Biz en güzel şekilde yarattık diyor. Bu güzel yaratılmış bir insana dışarıdan müdahaleyle daha güzel hale getirmek diye bir durum olduğunu düşünmüyorum da inanmıyorum da bir. İkincisi, firavunlar dünyayı köleleştiren güçler arkadaşlar büyülemeyle çalışıyor. Bu işlerini büyülemeyle yapıyor. Yani büyüleme demek İpleri bağlayıp üflemek, yazılar yazmak, şekiller çizmek değil. Büyülemek, oluşturulmuş bir gerçekliğe kitleyi yönlendirmek demektir. Hakikate değil, oluşturulmuş bir gerçekliğe, yani sahteliğe aldatmak demektir büyülemek.
Evet.
İşte bu şekilde büyülemiş olamazlar mı? Bunu niye düşünmüyoruz? Çünkü bu ilaçların, kimyasal ilaçların, özellikle aşıların kaynağı hep yabancı ülkeler. Bunlar bizim böyle Müslümanlığına kefil olabileceğimiz insanların ürettiği ürünler değil ki.
Gazze'ye ekmek yerine su yerine Birleşmiş Milletler sürekli aşı götürüyor.
Evet. Ekmek su girişine izin verilmiyor. İsrail izin vermiyor, değil mi? Ama aşıya izin veriyor.
Aşıya izin veriyor.
Müslüman olarak düşünen insanlar olarak bunu sorgulamamız lazım. Birleşmiş Milletler aşıya niye, nasıl sokuyor da ekmeği suyu sokamıyor? Demek ki aşı diye sana mermi sıkıyor aslında Birleşmiş Milletler. Oradaki kardeşlerimize uyardık da uyarmaya devam ediyoruz. Asla ve asla bu Birleşmiş Milletler'in ilaç görünümlü zehirlerini çoluk çocuğuna vurdurmasın.
Evet.